Dersler, sınavlar, sosyal hayat, gelecek kaygıları, bütün bunlar üst üste binince insan bazen gerçekten bunalmış hissediyor. Şöyle bir durup ya ben ne yapıyorum, nereye gidiyorum dediğin oluyor mu? Eğer oluyorsa bil ki yalnız değilsin. Bugün işte bu karmaşanın içinde sana yol gösterecek basit ama inanılmaz etkili bir araçtan bahsedeceğiz. Yaşam çarkı. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ve ilk sorum şu, kendine dürüstçe cevap ver, hayatın gerçekten dengede mi? Şöyle bir düşün. Belki derslerde, sınavlarda acayip iyisin, notların tavan yapmış ama en yakın arkadaşını ne zamandır aramadığını bile hatırlamıyorsun. Ya da tam tersi, sosyal hayatın o kadar yoğun ki sabah kalktığında bir bakıyorsun o önemli projeyi teslim etmeyi tamamen unutmuşsun. Kulağa tanıdık geliyor mu? Ve biliyor musun, bu çok ama çok normal. Hepimiz bu koşturmacanın içinde enerjimizi bir yere odaklamaya meyilliyiz. Ama işte bir süre sonra bu durum o meşhur bir şeylerin yolunda gitmediği hissini, o sıkışmışlık hissini yaratıyor. İşte o milyon dolarlık soru bu. Mutluluğun sadece yüksek notlardan ya da ne kadar popüler olduğundan ibaret olmadığını fark ettiğin o an var ya, işte gerçek değişim tam da orada başlıyor. Neyse ki bu sorunun cevabını ararken karanlıkta el yordamıyla ilerlemek zorunda değilsin. Çünkü elimizde resmen bir harita var. Hadi gel senin bu çok kişisel haritanı, yani yaşam çarkını birlikte bir inceleyelim. Peki nedir bu yaşam çarkı? Aslında olay çok basit. Kendine tuttuğun bir ayna gibi düşünebilirsin ya da hayatının mevcut durumunu gösteren kişisel bir navigasyon sistemi gibi. Yani bu araç hayatının şöyle bir anlık fotoğrafını çekmeni sağlıyor. Büyük resmi görüyorsun. Hani o soyut, ya bir şeyler ters gidiyor ama ne hissi var ya, işte onu alıp somut, gözle görülür bir şeye dönüştürüyor. Ve bu harita hayatının sekiz temel dilimini inceliyor. Kariyerin, okulun, parayla aran nasıl, sağlığın ne durumda, ailen, arkadaşların, ilişkilerin, kendini geliştirmek için neler yapıyorsun ve tabii ki en önemlilerinden biri ne kadar eğleniyorsun, hobilerin var mı? Kısacası seni sen yapan her şey. Evet, şimdi geldik işin en keyifli kısmına. Bu kadar teoriden sonra hadi biraz pratiğe dökelim işi. Kendi haritanı çizmek inanamayacağın kadar kolay. Bak, ihtiyacın olan tek şey bir kağıt ve bir kalem. Üç basit adım. Önce büyük bir daire çizip onu pizza dilimi gibi sekize bölüyorsun. Ve her dilime o konuştuğumuz alanlardan birinin adını yazıyorsun. Sonra kendine dürüst olma zamanı. Her bir alan için mevcut memnuniyetini birden ona kadar puanla. Son olarak da bu noktaları birleştir ve işte kişisel haritan tam karşında duruyor. Peki şimdi elindeki o şekle bir bak. O sadece bir çizim değil. O şekil sana şu anki hayatınla ilgili çok ama çok şey anlatacak. Hadi analiz zamanı. Karşındaki ne mükemmel bir daire ne de anlamsız bir karalama. O şekil, şu anki sen, neye odaklandığının, neleri ihmal ettiğinin en dürüst yansıması. Mesela bakın bu örnekteki gibi bir şey çıkmış olabilir ortaya. Kariyer dokuz, para durumu sekiz, harika görünüyor. Ama bir bakıyorsun sağlık dört, ilişkilerse sadece üç. Bu çarkın pek de dengeli olmadığı çok açık değil mi?
İşte bütün olayın kilit noktası burası. Düşünsene, arabanın tekerleği böyle yamuk yumuk olsa o araba yolda rahatça gidebilir mi? Gidemez. Sürekli sarsar, takılır, ilerlemez. İşte hayat da tam olarak böyle. O sıkışmışlık hissinin kaynağı bu dengesiz tekerlek. Bu analiz bize çok net bir şey gösteriyor. Gerçek tatmin, hayatın sadece bir alanında zirveye oynamakla olmuyor. Asıl mesele tüm alanlar arasında bir ahenk, bir denge yakalamakta. Tamam, durumu gördük, farkına vardık. Bu harika bir başlangıç. Peki şimdi ne olacak? Bu yamuk çarka bakıp üzülecek miyiz? Hayır. Şimdi o haritayı bir eylem planına dönüştürme zamanı. Ama dur, hemen paniğe kapılma. Amaç her alanı bir gecede on yapmak değil, bu imkansız. Buradaki asıl hedef, puanı en düşük olan, en çok canını sıkan o alanı bulup onu bir tık yukarı taşıyacak küçücük bir adım atmak. Mesela diyelim ki sağlık puanın dört. Daha sağlıklı olacağım demek pek bir işe yaramaz. Ama önümüzdeki iki ay boyunca haftada üç gün yarım saat tempolu yürüyeceğim demek, işte bu somut, ölçülebilir, gerçek bir hedef. Ve o dört puanını beşe, belki altıya taşıyacak olan da tam olarak böyle küçük adımlar. Evet, konuyu anlattık, örneği gösterdik, ne yapılması gerektiğini de konuştuk. Artık top sende. Bu güçlü aracı kendi hayatın için kullanma zamanı geldi. Unutma, bu sadece bir çizim aktivitesi değil. Bu, kendine ayırdığın kaliteli bir zaman. Kendinle uzun zamandır yapmadığın kadar dürüst bir sohbet etme fırsatı. Hadi o zaman bu anlatımdan sonra al eline bir kağıt kalem ve çiz kendi çarkını. Bitirdiğinde o şekle iyice bir bak ve kendine şu soruyu sor. Bu çarkı bir milim bile olsa daha iyi hale getirmek için bugün, evet bugün atabileceğim o küçücük minicik ilk adım ne olabilir? Çünkü bu yolculukta direksiyondaki kişi sensin. Gerçek mutluluk tek bir alanda parlamaktan değil, tüm alanların ahenkle dans etmesinden, yani dengeden geliyor. Ve o dengeyi kuracak olan kişi de yalnızca sensin. Unutma, her şey senin elinde.